Oho kızım, ne yapıyorsun?
Acı değil.
Acı değil mi? Daha sormadım ki, ne yapıyorsun sen?
Ama acı birazcık.
Evet.
Yumuşak.
Yumuşak mı?
Yumuşak.
Bu çiğ köfteyi kime yapıyorsun kızım?
Babama.
Bana mı yapıyorsun? Bak bakayım bana, sen ne kadar güzel olmuşsun gene ya. Bana bak bakayım.
Ben
E ama şu an orucum. Daha ezan okumadı ki kızım. Hı?
tadına bakarsan tadına bak.
Tadına mı bakayım? Ama kızım bak, ben sana şunu söyleyeyim. Ben öyle her çiğ köfteyi yemem ha. Eğer bu çiğ köfteyi böyle yaptıktan sonra duvara attığımda yapışmazsa ben bunu yemem.
Niye? Hadi.
Yiyeyim mi onu?
Oruç annem oruç. Saat 5'te yiyecek, 5.30'da.
Daha var kızım, ben orucum babacığım.
Hadi biraz daha yoğur, böyle böyle bastır bastır bastır. Evet öyle bastır. Yap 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 yap.
Oo, sana kim öğretti kızım bu çiğ köfte yapmayı?
Kim öğretti annem?
Haziran. Kim öğretti babacığım sana çiğ köfte yapmayı?
Öyle anne öğretti de.
Anne öğretti.
Ama konuş, konuş annem, babayla konuş.
Baba.
Efendim kızım. Çiğ köfte yapmayı sana kim öğretti kızım?
Birazcık onu bana elime döker misin?
Ama sen çok fazla nar ekşisi koydun zaten, limon koydun.
Birazcık elime döker misin?
Bir şey soracağım, acı mı?
Değil.
Emin misin?
Tatlı.
Ama ben tatlı sevmiyorum. Ben acı acı çiğ köfte severim.
Tamam.
Marulunu aldın mı? Marulun var mı? Marulunu aldın mı? Marulun var mı?
Var.
Nerede?
Mutfakta.
Ha, dolapta.
Evet, dolapta.
Tamam kızım.
Bunu geri alacağım, tamam mı?
Geri mi alacaksın? Akşam sen mi hazırlayacaksın bunu masaya?
Evet.
Kızım kim öğretti sana bu çiğ köfte yapmayı? Ne o? Limonu sıkmışsın, içinde çekirdeği mi kalmış?
Şimdi evet.
Vah vah. Bana bak bak hele. Sana var ya gerçekten bravo ya.
Kabuk buluyorum.
Ne buluyorsun?
Kabuk.
Kabuk buluyorsun.
Burada kabuk.
Buldun mu bakayım? Oo. Kızım yazmanı da takmayı ihmal etmemişsin ha.
Niye?
Nasıl? Dur bakayım. Oo, ne güzel yaptın ya. Şuna bak şuna.
Bak eli benim elimden uzalı.
Evet, senin ellerindeydiği için ben onu yerim kızım. Çok güzel görünüyor biliyor musun Haziran?
Hı?
Oo, canım çekti ha.
Tamam, sana yedireceğim kaşıkla.
Bana yedireceksin mi?
Evet.
Hmm.
Zor geldi bana galiba.
Zor mu geldi çiğ köfte yapmak? Sen hani diyordun babacığım kahvaltını, akşam yemeklerini ben hazırlayacağım diyordun.
Birazcık bakayım.
Biraz daha kopart. 30 gün boyunca sen bana bu yemeklerden mi hazırlayacaksın kızım böyle?
Evet.
Çiğ köfte hazırlayacaksın, pasta, börek, çörek mi hazırlayacaksın? He? Bana bak bakayım.
Böyle yapayım.
Ne oldu kızım?
Elimde pis kaldı ya. Düzeltiyorum.
Kızım
Elimde pis kaldı ya.
pis değil kızım o çiğ köfte. Sen de yiyecek misin?
Evet.
Bunun yanında ne içeceğiz? Ayran mı?
Evet.
Meyve suyu mu?
Evet.
Ne içeceğiz ama?
Sonra da meyve suyu, salgın su, sonra da meyve su.
Şalgam mı? Evet, şalgam güzel.
Evet, ben de içiyordum. Sabahtan beri istiyordum.
İstiyordun.
Bebekken.
Bebek yeri istiyordun. Sen şimdi çok mu büyüdün? Hala bebeksin sen.
Ben büyüğüm bak. Dur bir baksan. Bir bak.
Ama elini vurdun kızım. Üstüne pijamana baksana kızım.
Yapmadım.
<laughs> Abo. Mahvettin çiğ köfteyi, mahvettin. <clears throat> Bana bak bana. Ben bu çiğ köfteyi yemem.
Ne?
Gidip ben hazır çiğ köfte yiyeceğim.
Niye?
Çünkü sen güzel yapmadın gibi görünüyor.
Yaptım bak. Bak.
Bakayım. Çok da acı görünüyor ha. İsotu doldurmuşsun içine.
Bak.
İsot mu koydun içine? Çok fazla koymuşsun. Bir de titiz titizsin.
Burada delik var ya.
O zaman herkese ne yapıyoruz kızım? Kızım ne yapıyorsun?
Niye?
Böyle çiğ köfte mi olur ya?
Niye?
Nasıl <laughs> niye? Mahvettin çiğ köfteyi. Ben yemiyorum, vazgeçtim. Ben gidiyorum kendime iftar için dışarıdan çiğ köfte almaya. Bay bay. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Bir afiyet olsun için abone, beğeni, yorumlarınızı bekliyoruz.
Benim like bebeğim var, biliyor musun?
Kendinize çok iyi bakın. Neyin var?
Like bebeğim.
Like baby. Evet evet kızım. Görüşürüz.
Geliyor bak.